Adam orada en son bir tane darbe vuruyor o Savaş'ın yüzüne. Orada İlyas diye bağırıyor. Diyorlar ki mesela orada diyor İlyas diye bağırdı diyor. Şeye diyor haber verdi İlyas'a, çekin şunu vurun diye.
Günah.
Yol kesmek, adam dövmek. Arkadaşım bu adam dövme meselesi, yol kesme meselesi maalesef şu anda bununla alakalı günümüzde var mı? Var. Gaspçılar var. Yolda milleti gasp ediyorlar, çantasını çalıyorlar, parasını çalıyorlar, arabayı çalıyorlar. Peşine adam dövmek. Şimdi bununla alakalı Allah rızası için güncel mesele konuşacağız. Herkes kulağını dört açsın, iyi dinlesin. Şimdi bir Müslüman olarak uyarıyorum. İlk baştan ben uyarım yapayım da sonradan takvalılar biliyorsunuz bize hayırdır falan muhabbet yapıyor. Ben Allah rızası için şöyle söyleyeceğim. Bana kalkıp bu konulara girme. İşte senin işin o mu bu mu diyenler, ben söylüyorum kardeşim sayfamdan da mescidimizden de uzak dursun. Benim böyle takvalarla işim yok. Dediğim gibi uzak dursunlar. Niye konuşuyorum ben bu konuyu? Şimdi dün akşam bir mevzu yaşandı. Dün akşam bütün Türkiye'nin gündemine oturan bir kavga yaşandı. Niye söyleyeceğiz? Hemen söylüyorum. Bununla alakalı sualler geliyor. Ya işte gördün mü hocam böyle böyle bir şey var. İşte böyle bir şey caiz mi? Bu haram mı? Bu sevap mı? Bununla alakalı baktığın zaman bütün Türkiye şu anda kavgaya merak sardı. Herkeste bir kavga furyası. Kardeşim haberlere bile çıktı bu. Ya ortalık karışmış. Millet birbirine giriyor. Haberler, yalan haberler, uydurma haberler. Yok işte diyor orada diyor ona yumruk atar, o da işte ona bağırdı işte vurun bunu, silah çekin vurun dedi. Bunu konuşacağız şimdi. Orada diyor ki bir tanesi az daha diyor işte o Selçuk muydu o? Savaş mıydı? Neydi onun adı? Savaş Demir diyor az daha diyor Kaan'ı diyor silahla vurduracaktı diyor. Öbürkünün diyor belinde silah var diyor. Oraları konuşacağız. Daha ne mevzular var. Şimdi burada o Savaş denen vatandaş ne yaptı? Ona diklendi. O ona işte bekle geliyorum. Ona ne yaptı? Koskoca 50 yaşındaki adam 20 yaşındaki çocuktan dayak yedi. İşin Türkçesi bu. Şimdi bir evlat için babasının herkesin gözünün önünde dayak yemesi kadar kötü bir şey var mı? Yok. Yani düşünsene kardeşim, baban herkesin içinde sopa yiyor. Ve sen sonuçta okula gidiyorsun, sokakta yürüyorsun, alışverişe gidiyorsun. Herkes ne yapar? Bu sefer bizim millet sever böyle şey. Dalga geçer adamla. Ya ne oldu lan işte senin babanı dövdüler gibi kelimeler kullanırlar. Bu İslamiyet'te var mı kardeşim? Bu İslamiyet'te asla ve asla yok. Ya öteki ya buna ne gerek var? Bu mevzuya, bu kavgaya ne gerek var? Allah rızası için konuşuyoruz. Yok sen onu dövsen ne olacak? O onu dövse ne olacak? Yok işte ben ona kafa tuttum. İşte o bana gel dedi. İşte o dedi gelmezsen bilmem nesi. Ya arkadaşım bırak bu işleri ya. Baktığın zaman dün ülkenin gündemine oturdu mu oturdu. Twitter karışıyor. Baktım bu sefer herkes birbirine sarıyor. İşte Cenk Hoca diye bir var. Soyadı Hoca yani. Hocam hoca değil de soyadı Hoca. Cenk Hoca Jahrein'e sallıyor. Jahrein ona sallıyor. Amerika'dan biri buna sallıyor. O ona sallıyor. Bu sefer ne oluyor? Herkes birbirine girmeye çalıştı. Bak.
Bir kavga yüzünden bütün ülkenin gündemi değişti. Herkes bugün yemedi, içmedi. Sabah dükkana gittim, herkes diyor günü akşam ne oldu gördün mü diyor. Ya kardeşim sana ne, herkes işine baksın ya. Adam dövmek, kavga yapmak haramdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ömrü boyunca hiçbir canlıya eliyle vurmamıştır. Hemen fetva soruyorlar. İşte boks vardı diyor Muhammed Ali. Ya kardeşim Muhammed Ali Müslüman'a yaptığı haram, yanlış. Şey diyor, neydi o? Neydi o kickboksçu? Habib Muhammedov muydu? İşte Habib diyelim, Habib olsun. Habib işte boks yapıyor. İşte diyor kafirlerin Müslümanın gücünü gösteriyor. Ya kardeşim ya haram. Ama diyor ya arkadaşım ben sana fetva söylüyorum. Fetvayı ben vermiyorum. Verilen fetvayı söylüyorum. Bu sefer de kalkıp şimdi biz böyle konuşuyoruz ya. Hayırdır diyor, sen diyor Kaan'a kafa mı tutuyorsun? Bana ne Kaan'dan kardeşim? Bana ne savaştan? Ben bir Müslüman olarak, birinin kardeşi, birinin abisi olarak ikaz ediyorum. Bu yapılan İslamiyet'te yoktur. O sana istediği kadar tahrik etse de yapamazsın. Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anh, Rabbim şefaatine nail eylesin, amin. Bir gün yolda gidiyordu. Bir adam geldi Hazreti Hüseyin Efendimiz'e sövmeye başladı. Saydırıyor, saydırıyor, saydırıyor. Ama ağza alınmayacak kelimeler konuşuyor. Etrafında sahabiler var. Müsaade etse adamı parçalayacaklar. Hazreti Hüseyin müsaade etmiyor. Ve Hazreti Hüseyin diyor ki eğer ben senin dediğin gibi biriysem Allah beni affetsin. Ama ben senin dediğin gibi biriysem Allah seni affetsin diyor. E sen şimdi adam oradan savaş Kaan'a gider hep ona ya gerek yok kardeşim. Bu işlere gerek yok. Ya böyle her mevzu cevap versen akşama kadar bana gelen mesajlara baksan ben sabaha kadar adam vururum o zaman. Öyle kardeşim. Adam akşama kadar bana küfür ediyor. Akşama kadar gel lan şuraya, git lan buraya. İşte sen şöyle yapacaksın. Ben o zaman hepsine cevap versem kardeşim ben burada sohbet yapmam ki. Ben cezaevinden çıkmam ki o zaman. Her önüne gelene mevzu yapalım. Her önüne gelene sıkalım o zaman. Böyle bir şey var mı? Yok. İslamiyet'te bunun yeri yok, yurdu yok. He, şimdi gelelim Kaan'a. Kaan profesyonel bir sporcu. Bunu yorumlarda da gördüm, videolarda da gördüm. Hala arada sen ne konuşuyorsun diyenlere konuşuyorum. Videoyu kapatabilirsiniz. Sizle uğraşamam ben. Kaan profesyonel bir sporcu. Senin ne işin var sokak kavgasında? Senin ne işin var bu işlerde? Madem bir iş yapıyorsun kardeşim ringde yap. Allah Allah. Bak bütün Türkiye'nin gündemi şu anda bu. Millet yemiyor içmiyor. Kaan aşağı, savaş yukarı, o aşağı bilmem ne yukarı. Şu anda herkes birbirine kavga peşinde. Herkes diyor ki işte ben de öğreneceğim, ben de millet döveceğim, ben de 120 kilo adamlara kafa tutacağım. Bu işin 120'si de yok, 70'i de yok. Bir daha söylüyorum, yumruk atmak haramdır, tokat atmak haramdır. Savaş harici. Savaş harici bir Müslümanın bir Müslümana vurması haramdır. İstediği kadar tahrik etsin. Hazreti Hüseyin Efendimizin örneğini verdik. Ya akşama kadar ne diyorum? Yediğimiz hakaretin haddi hesabı yok. Bu yapılan şeyler İslam'a uygun değildir. Adamlar kardeşim bir bakıyorsun her açıdan video çekmiş. Sanki Süper Lig maçı yani şeyde Digiturk'te böyle maç yok. O balkondan çekmiş, o alttan çekmiş. 50 tane kamera video çekmişler. Ya böyle bir şey var mı kardeşim? Sonra ne olmuş? Bugün öğrendik. İkisi de karakola gitmiş. Birbirinden şikayetçi olmamış.
He. Olsun mu olmasın mı? Olmasın kardeşim. Madem böyle bir şey yaptınız, ikisi de tövbe etsin kardeşim. Bir daha bu işlere bulaşmasınlar. Türkiye'nin gündeminde meşgul etmesinler. Ha gelelim bu silah mevzusuna. Bak nasıl fitne yapıyorlar. Nasıl ortalığı karıştırıyorlar. Orada mesela ben video izledim kardeşim. 50 kişi attı. Gözümüz önüne çıkıyor. Bakayım kim ne yapmış diye bakayım dedim. Adam orada en son bir tane darbe vuruyor. O savaşın yüzüne. Orada İlyas diye bağırıyor. Diyorlar ki mesela orada diyor İlyas diye bağırdı diyor. Şeye diyor haber verdi İlyas'a, çekin şunu vurun diye. Kaan'ı silahla vursunlar diye. Bak nasıl fitne yayıyorlar. Bak nasıl fitne yayıyorlar. Şimdi bunu onun adamları öğrense vay sen bizim vuracaktın dese nasıl fitne? Bakıyorsun şu anda Türkiye ikiye bölünmüş. Vay biz Kaan'cıyız, öteki diyor biz savaşçıyız. Öteki diyor ki ringde olsaydı böyle olurdu. Öteki diyor ki şurada olsa böyle olurdu. Ya Allah aşkına böyle işlere gerek var mı ya? Allah rızası için kavgadan, dövüşten uzak durun. Kadını da erkeği de. Kadın kadına kavga da olmaz, erkek erkek kavga da olmaz, dövüşü de olmaz. Ya geçen gün gördüm iki tane kadın sokak ortasında birbiriyle kavga ediyor. Bir tane kadın tuttu başörtüsünden, kadın kapalı türbanlı ya. Türbanlı kadının olduğu gibi başından başörtüsünü açtı, bonesini açtı. Kadının üstü başı her tarafı açıldı. Al sana haram. Ne oldu şimdi? Değdi mi yani? Saçın açıldı, üstün açıldı, yere düştün, kepaze oldun. Değdi mi şimdi kavgaya? Ya kardeşim biri sana bulaştıysa uzak dur. Muhatap olma. Tamam kardeşim sen döversin de ya. Bak ben bunu sohbetlerde söylüyorum. Tamam kardeşim döversin de geç. Bulaşmayın kimseye. Ben bir daha söylüyorum kardeşim, biz burada bize sataşanlarla kavga etsek, bize sataşanlarla mevzu yapsak ben Silivri'den çıkmam ki. Her gün mevzu, her gün mevzu. Böyle bir şey gerek yok. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Haramdır, yasaktır. Yol kesmek, adam dövmek asla ve asla. Bir daha söylüyorum. Gençleri kimse kimse özendirmesin. Bugün bu kardeşlere helalleşmiş herhalde. Neyse artık yapacak bir şey yok. İslamiyet'te bunun yeri yurdu yoktur. Bir daha söylüyorum. Bana kalkıp bu konular sana mı düşen varsa videoyu kapatıp çıkabilirsin kardeşim. Kimsenin tribiyle, afrasıyla, tafrasıyla uğraşamam.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.